Kıymetli tarihi, kültürel zenginliği ve sahip olduğu doğal güzelliklerle gelenleri, görenleri kendine hayran bırakan bir şehrimizdeyiz. Yakın Rotalar'ın bugünkü durağı Üç Kemaller diyarı Tekirdağ. Bütün güzelliklerini ve gezi noktalarını sizler için keşfe çıkacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Tekirdağ özellikle İstanbulluların hafta sonu için kaçış noktaları arasında. İki kent arası yolculuk süresi yaklaşık 2 saat. Bu güzel kente eğer Ankara'dan gelecekseniz de 6 saatlik bir yolculuğunuz olacak. İzmir yönünden yola çıkıyorsanız ortalama 5,5 saat sürecek yolculuğunuz. Doğal güzellikleri ve tarihi yerleriyle gelenleri geçenleri etkileyen şehirlerimizden Tekirdağ. Ayçiçek tarlaları, üzüm bağları ve meşhur köftesiyle akıllara gelse de Üç Kemaller diyarı bu kent. Gazi Mustafa Kemal 19. Fırkayı Tekirdağ'da kurdu. Vatan şairimiz Namık Kemal bu kentte doğdu. Ve edebiyatımızın Ulu Çınarı Yahya Kemal Beyatlı için de önemli bir şehir oldu Tekirdağ. Gezimizin ilk durağı Namık Kemal Müze Evi. Namık Kemal, vatan şairimiz 1840 yılında Tekirdağ'da dünyaya geldi ve onun doğduğu ev örnek alınarak da 1993 yılında bu ev inşa edildi. Burası bugün müze evi olarak hizmet veriyor. İçerisinde Namık Kemal'in eserlerini görebilirsiniz. 3 katlı ahşap bir ev burası ve Tekirdağ yöresine ait yine yöresel kıyafetlerin olduğu bir oda var. Edebiyatçıların eserlerinin sergilendiği bir oda var. Görmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Namık Kemal Evi'nin hemen karşısındaki tarihi Rüstem Paşa Camii'ye geçiyoruz. Cami 1553 tarihinde Kanuni Sultan Süleyman'ın damadı Rüstem Paşa tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış ve Tekirdağ'ın en güzel camileri arasında. Cami duvarlarındaki hat yazıları ve ceviz ağacı üzerine fil dişi kakmalı giriş kapısı dikkat çekici. Bahçedeki yuvarlak 5 sütunlu mermer şadırvan ise Sultan Abdülmecit zamanında yapılmış.
Tekirdağ'ın Arkeoloji ve Etnografya Müzesi de gezi duraklarımızdan biri. Müze binası 1927 yılında vali konağı olarak yaptırılmış. Müzenin hemen girişinde Taş Eserler Salonu, ikinci katta Arkeolojik Eserler ve Etnografya Salonu bulunuyor. Müze bahçesinde de bölgedeki kazı çalışmalarında çıkartılan eserler sergileniyor. Sıradaki durağımız Türk-Macar dostluğunun sembolü Rakoçzi Müzesi. Macaristan Kralı II. Rakoçzi'nin Osmanlı döneminde Tekirdağ'da kaldığı ev bugün müze olarak hizmet veriyor. Macaristan'ı işgal eden Avusturya'ya karşı Macar ayaklanmasının lideri II. Ferenc Rakoçzi, beklenen yardımların gelmemesi üzerine başarılı olamadı. Başarısızlığı nedeniyle ülkesinden ayrılmak zorunda kalan Rakoçzi, 1735 yılından ölümüne dek Tekirdağ'daki bu evde güvenle kaldı. Müzeye dönüştürülen Barbaros Caddesi'ndeki evi çok sayıda Macar'ın yanı sıra yerli turistler de ziyaret ediyor. Ziyaretçiler daha çok Rakoçzi'nin çalışma salonu, oyma koltuk ve yemek salonu olarak kullanılan bölüme ilgi gösteriyor.
It's wonderful because in Turkey, very far from the Hungary, there is a respect and this kind of the adoration for an important Hungarian.
Harika, çünkü Macaristan'a uzak olan Türkiye, Macaristan'ın önem verdiği devrime 400 yıl sonra saygı duyuyor. O yüzden muhteşem.
Tekirdağ'ın önemli kültürel simgelerinden biri de Karaca Kılavuz Dimi Dokumaları, coğrafi işaretli ürünlerinden bir tanesi bu ilin. Biz de şimdi Hatice teyzenin yanına geldik. Onlar ilmek ilmek geleceğe taşıyorlar bu dokumayı. Hatice teyzeciğim, nedir bu dokumanın özelliği? Anlatır mısın bize biraz?
Şimdi dokumamızın özelliği şöyle bir şey. Bunu büyük annelerimiz, annelerimiz Bulgaristan'dan gelirken bunu manda arabaları da beraber getiriyorlar. O zaman ihtiyaç. Büyük annemler sıradan dokumacıydı ve ben de onlardan merak ederek 74 yılında başladım. 50 yıl hemen oldu. Dokuma yapıyorum. Tekirdağ Kültür Müdürlüğü'nde atölyemizdeyim. Arkadaşlarımızla beraber bu işi yürütüyoruz. Linle süslenenler bizde desen ağırlıklıdır. Bazı yerlerde desen çok azdır mesela ama bizde desen çok fazladır. Mesela bu seccadenin üzerindeki desenler bir tane değil 15 tane kadar deseni var üzerinde bunların. Yani tek değil.
Tekirdağ'ın meşhur ve tescilli lezzeti Tekirdağ köftesini yemeye geldik efendim. Oluklu ızgarada pişiyor. Dumanı üzerinde Selim Usta'nın yanındayız. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk. Vallahi müthiş görünüyor. Nedir bu köftenin farkı? Gelen yemeden dönmüyor buradan.
Bizim Tekirdağ köftemizin en büyük özelliği yöresel hayvanlardan yapıyor olmamız. Tabii ki bunun içine en büyük özelliğimiz de biz sevgimizi katarak yapıyoruz. Ondan dolayı çok lezzetli oluyor. İsterseniz siz de tadına bakın.
Hadi biz de bir bakalım tadına. Of. Sıcaktır şimdi. Harika efendim, müthiş. Geldiğinizde yemeden dönmemeniz gereken bir lezzet. Tekirdağ tescilli lezzetleriyle de meşhur şehirlerimizden. Köftesinden Hayrabolu tatlısına, salamura yaprağından Malkara eski kaşarına kadar yelpaze geniş. Bu lezzetleri tatmadan kentten ayrılmayın deriz. Merkezden biraz uzaklaşıyoruz ve kentin gözbebeği Uçmakdere'ye doğru yol alıyoruz. Virajlı yollara eşsiz manzaralar eşlik ediyor. Tekirdağ merkeze yaklaşık yarım saat mesafedeki Şarköy'e bağlı Uçmakdere'deyiz. Burası adrenalin tutkunları için birebir çünkü yamaç paraşütü yapmak için oldukça elverişli bir ortam var. Eğer dilerseniz bu macera dolu deneyimi burada yaşayabilirsiniz. Arzu ederseniz de çayınızı kahvenizi yudumlayıp bu güzel manzaranın tadını çıkartabilirsiniz. Zira bir yanınız orman, diğer yanınız deniz, muhteşem bir havası var.
Ben İstanbul'dan geliyorum Şarköy'e tatile. Buralar çok güzel bir yerler. Yani herkese tavsiye ederim. Gelsinler. Havası güzel, manzarası güzel, insanı dinlendiriyor. Buraya daha önce de geldim. Çok güzel bir yer.
Uçmakdere köyünün girişinde sizi tarihi çınar ağacı ve yöresel ürünlerini satan köylülerin tezgahları karşılayacak. Merhabalar.
Evet, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Neler var tezgahınızda?
Neler var? Bölgemizin zeytinyağı, balı, pekmezimiz, yine köy ürünlerimiz var. Ihlamur, adaçayı, kekik, dağ kekiği. Onun dışında benim yapmış olduğum böyle konservelerimiz var. Köy yumurtamız yine. Ürünlerimiz bunlar.
Gelenler geçenler de uğruyorlardır.
Tabii hafta sonları epey yoğun geçiyor. Cumartesi, pazar hem alışverişlerini yapıyorlar hem köyümüzü geziyorlar. Köyün tarihiyle ilgili bilgi alıyorlar.
Ganos Dağları'nın eteğine kurulmuş eski bir Rum köyü Uçmakdere. Bugünkü sakinleri de 1924 yılındaki mübadele sırasında Selanik'ten göçmüş. İnsanı da cana yakın, güler yüzlü, bizleri de çok hoş karşıladılar. Geldiğinizde çok sayıda restoran var, kafe var. Gözlemeciler tabii ağırlıkta. Teyzelerimiz gözlemelerini yapıyorlar, gelenlere ikram ediyorlar. Sizler de geldiğinizde bu dar sokaklarını yürüyerek bu tarihi dokusunu, bozulmamış tarihi dokusunu da görebilirsiniz. Burayı da listenize eklemeniz gerektiğini söylemeden geçmeyelim. Hızlı mı yapıyorum? Mavi ile yeşilin iç içe geçtiği çok güzel bir şehir Tekirdağ. Bizler gezerken büyük keyif aldık. Çünkü görülecek, gezilecek çok fazla yeri var. Bir güne sığdırmak da haksızlık olur. Biz artık gezimizin sonuna geldik efendim. Sizler de çok bekletmeden bu güzel şehrimizi rotanıza ekleyin. Memleketimizin bir başka güzel köşesinde tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.